Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamıyoruz. Cowboy Runway oynayacağız. Daha yeni uyandım. Saat yok, yeni uyanmadım. Saat 7.30'da uyandım. Saat 9.22 geçiyor. Ben 9'da video atıyorum ama oha. Neyse. Videomuza geçiyoruz. Aa, Allah'tan yanımda takipçilerim var. Yoksa korkmuyorum. Siz olmasanız var ya. Biraz sesini arkadaşlar. Ya bu işte oynadığı oyun. Kaç kere bunu biliyor. Biliyoruz bunu ya.
That's not fair.
Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı söyleyemedim. Bugün evdeki tüm yemekleri yiyeceğiz, bakalım ne olacak. Önce şeyde mutfakta karpuz vardı, bir de dolaplarda falan bir şey vardı. Onları yememiz lazım. Çabuk. Arkadaşlar karpuzu yemeyelim. Yemeyelim, anlaşılmasın. Hadi. Şunları. Ye ye. Ye, şifa şifa bey. Yürü. Şuraya saklan. Bakalım ne yapacak? Bir şey diyecek mi? Aa. Anlayacak ya. Anlamaz inşallah. Anlamadı. Anladı anladı.
Who ate all the tomatoes?
Tomato diyor.
Oh, you're gonna get it.
Aman ha.
Yana, come here.
Come here.
Son has disappeared.
Lan nereden anladı orospu ya? Oğlum senin ben ananı anam anam. He. Toz pembe masallarım vardı benim sen. Arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi?
Söyleyeyim. Lay la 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 lay la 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 la. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerle el ele. Hatırladım yolu uzatırdık, hatırladım mı senle? Gömleğimin kokusu durur öyle ki. Buraya kadar biliyorum ki. Şunu biliyor musunuz? Baba döner ke, ayran ke, sarımsak ke. Bunu bilen var mı ya? Dayı çok komik. Ananı buraya açmışlar. Oha, kap. Dur önce şu kapı açık dursun da. Dur. Ananın. Dur açık olsun, şüphelenmesinler.
Just score already!
Ah.
I'm coming.
I'm coming. Hadi, hadi aşko git sen. Git sen kapıya bak. Ye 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 baba. Kemir kemir. Köpeğin yemeğini yemiş gibi kemir sen kemir.
That?
Hamur sen. Sos pembe masalım. Ben de bu şarkıyı söylüyorum. Hadi. Gir içeri. Babanın da yemeğini yiyeceğiz daha. Bakalım ne bok yapacaklar. <laughs> Bir şey dedi mi? Disappointed. Hadi canım. Dur, buna bir mesaj yollama. Dur bir dakika. Ne bağırıyorsun orospu? An Rev 2002 idi değil mi? 2002 idi. Dur ya. Neredeydi mesaj? Ha, buradaydı.
What an idiot.
Hey baby.
I'll go check the phone.
Yedik yedik. Başardık. Başardık. Yakalanacağım diye korktum arkadaşlar. Elim ayağım titredi. Bakalım gelince ne bok yiyeceğim baba. <laughs> Evdeki her şeyi yedim, bir bok yapmadılar ya. Hadi anlamadı mı bu ya? Sen odaya
Where are you going? Ah!
Maçını izliyor hala, o anlamadı. Angut beyinli ya. Ana ders çalışıyorum ana, görüyor musun? Dostlarımı sallırım. Gidiyorum. Çek elini.
Why don't you always play like this?
<laughs> Yeter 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 yeter. Kaçmak istiyorum bu evden. Yeter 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 yeter. Kaçmak istiyorum. Oğlum anlamıyorum ben niye gay sesleri çıkarıyorum ya. Bakalım. Şöyle açalım. Oyunu biliyorum yani ha.
Where is the goalkeeper?
Bilmemezlikten gelmiyorum ha. Abey. Hayırdır. Abey. Anam anam anam. Şimdi bakalım. Girdik. Bura. Yok burada bir şey. Like atmayı unutmayın. Oha Among Us. Yes be. Bu burada. Ananın. Beyler şuraya gireceğiz şimdi bakın. Evet. Çok biliyorum çünkü. Çok kibar, çok nazik. Durdu.
Just kick the ball already!
Şüphelendi babası galiba.
Lan dursana.
Oh, you pesky bugger!
İbne nereden gördün? İbne. Evin içinden çıktık ama.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Bir vurdu. Yemin ederim evin içinden çıktık ha. Altıma sıçtım. Nasıl gördü ibne? Tipi de maymun gibi ya. Yemin ederim. Keşke başka ailede de olsaydım amına. Bu nasıl aile ya? Hele bak ana. Diyorsun git evde ders çalış. Çalışıyorum. Senin o Hanzo bab kocan bak. İçeride bağırıyor bak şu tipine sıçtım. Ya bak hala bağırıyor. Bak maç diyor hala bağırıyor. Kafasına bunu geçireceğim bir gün ama sen de geliyorsun bana vuruyorsun. Ondan dolayı ders çalışamıyorum. <laughs> Ana. Bak yemin ederim bak. Ben yanına gidiyorum o bana bağırıyor. Lan geçen gün bana sövdü am. Allah'ım ya. Bir YouTuber olalım dedik. <laughs> Baba bak bak Hanzo. Videoma da bakmıyor ya. Küstüm siz. Lan ne bağırıyorsun? Orospu. Yenge! Yenge! İstanbul çok güzel. İstanbul'da değilim bu arada. Ankara'dayım.
Now get to your books.
Ya ben anne
Who ate my sandwiches, huh?
ananın senin ananın şimdi mi yakalıyorsun yenge?
You thought I wouldn't notice. Hey, you little brat.
Bu nereden anladı şimdi?
Where did you go?
Bir bok yapmadım o.
You little brat.
Gel ya.
Stop what you are doing! Our son is trying to escape again!
Tell me where you hiding.
Me know where you are.
Buraya gelecekler biliyorum. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hadi bye. Saçımı tıraş yaptım. Bok gibi oldu. Görüşürüz.